Merhaba arkadaşlar, Kod Blok ile Arduino on dördüncü ders birinci projemize hoş geldiniz. Ben Ramazan Kayhan. Bu dersimizde, bu projemizde size yürüyen ışık devresi yapacağız arkadaşlar. Yürüyen ışık devresine geçmeden önce arkadaşlar malzemelerimizi tanıyalım. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar malzemelerimiz. Malzeme listesi. Hemen okumaya geçelim arkadaşlar. beş tane L E D. L E D'leri size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere beş tane. beş tane beş yüz altmışlık direnç. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu bir tanesi. Daha sonra bir breadboard. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arduino. U S B kablomuz. Daha sonra yeterince sayıda iletken telimiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu iletken tel hakkında size bir kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu şu an elimde gördüğünüz iletken telimiz arkadaşlar. Dişi jumper diye tanınıyor. Gördüğünüz üzere bir tane ucunda yok. Bir ucunda arkadaşlarımız var. İletken telimiz var. Buna dişi jumper deniliyor arkadaşlar. Bir de erkek jumper'ımıza bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunun ucunda, iki ucunda da şey var, iletken telimiz var. Yani buna ne diyorlar? Dişi jumper diyorlar arkadaşlar. Bu erkek ve dişi jumper'ı bağlayabilirsiniz. Elinizde yeterince tel, uzun teli mi yok? Bağlayabilirsiniz. Farklı amaçlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bağlayabilirsiniz. O zaman kodlarımızı incelemeye geçelim arkadaşlar. Daha sonra projemizi yapalım. Evet arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz gibi kodlarımız, kodlarımızı tekrar size teker teker okuyacağım arkadaşlar. Arduino programı sürekli tekrarla, iki saniye ikinci sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, ikinci sayısal pini düşük yap, üçüncü sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, üçüncü sayısal pini düşük yap, dördüncü sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, dördüncü sayısal pini düşük yap, altıncı, beşinci sayısal pini düş-, yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, beşinci sayısal pini düşük yap, altıncı sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki bekle, altıncı sayısal pini düşük yap, beşinci sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, beşinci sayısal pini düşük yap, dördüncü sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle, dördüncü sayısal pini düşük yap, üçüncü sayısal pini yüksek yap, sıfır nokta iki saniye bekle. Kodlarımızı hemen aşağıya şey yapalım. Daha sonra bekledikten sonra sıfır nokta iki saniye bekle, iki saniye bekledikten sonra üçüncü sayısal pini düşük yap arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar kodlarımız bunlardı. O zaman ne yapıyoruz? Yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapım aşamasına geçme, geçmeden önce ise devre şemasını göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, İletken tellerimizi biz dört, beş, iki, üç, dört, beş, altıya takmışız. Bir de G N D, G N D'ye bağlamışız arkadaşlar. Devrede gördüğünüz üzere arkadaşlar, birer boşluk bırakarak bıraktık arkadaşlar. Ondan sonra dirençlerimizi yerleştirdik. Daha sonra ledlerimizi yerleştirdik. Daha sonra onun üstüne de arkadaşlar yaptık. Daha sonra en üst yukarıdaki gördüğünüz üzere siyah iletken tellerimizi taktıktan sonra G N D ile enerji yaptık. Yan tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar U S B ile bağladıktan sonra kodlarımızı yükledikten sonra yürüyen ışık devremiz, yani yürüyen ışık lambamız yanmış olacak arkadaşlar. Devremiz çalışmış olacak. O zaman yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, projemizi kurduk. Şu an yüklemesine geçelim. Birazdan size göstereceğim, çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Yüklemesine geçiyoruz arkadaşlar hemen. İlk önce ne yapıyorduk? Proje Arduino'muzu U S B ile bilgisayara bağlıyorduk arkadaşlar. Ondan sonra bağlam menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Seri portumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Önceki derslerden de bahsetmiştim. Bunu her projeye kod yazdığınızda bunu her seferinde yap yapacaksınız arkadaşlar. Bağlam menüsünü şey yaptıktan sonra arkadaşlar, seri portumuzu bağladıktan sonra düzenle menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Arduino küpünü seçtikten sonra arkadaşlar yan tarafta gördüğünüz üzere geri al, Arduino'yu yükle. Arduino'yu hemen yükleyelim o zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar, projemiz yükleniyor şu an. Gördüğünüz üzere kodlarımız. Bu yan tarafta gördüğünüz hemen kodlar, onlar C C plus dilin gerçek hali arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz gibi kodlar şu an yüklenmeyi bekliyor. Bekliyor. Ve az kaldı yüklenmesine arkadaşlar.
Yükleme bitti arkadaşlar. Ben buradan hemen çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere programımızı, kodlarımızı yükledikten sonra gördüğünüz üzere yürüyen ışık devremiz çalışıyor arkadaşlar. Siz daha farklı şekillerde, daha uzun mesafelerde, farklı şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Size bir fikir de benden size gelsin arkadaşlar. Siz bir trafik lambası yapabilirsiniz. Sizin hayal dünyanız geniş, inanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Biraz izleyelim o zaman. Malzemelerimize ve kodlarımıza tekrar bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım o zaman. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunu tekrar size göstereceğim arkadaşlar, bu mükemmel görüntüyü. O zaman malzemelerimize ve kodlarımıza tekrardan bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, size ilk önce kodları göstereyim tekrardan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, siz de farklı şekillerde kod bulabilirsiniz ya da internetten araştırarak bulabilirsiniz. Tekrardan da yazabilirsiniz de. Buyurun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, malzemelerimize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, malzeme listemizi tekrar göstereyim size arkadaşlar, buyurun. Tekrar beraber okuyalım. beş tane led, beş tane beş yüz voltluk led iletken telimiz diyelim. beş tane beş yüz voltluk direnç, bir breadboard, Arduino yeterince iletken teli arkadaşlar. Ve sizi eşsiz görüntüyle tekrar baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka bir dersim, dersimizde görüşmek üzere. İyi günler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.